Son yılların en popüler uygulamalarından bir tanesi şüphesiz ki yağ enjeksiyonu. Aslında yağ enjeksiyonu o kadar uzun yıllardır uygulanan bir yöntem ki popüler olmasının sebebi ise artık yağın içerisinde biz son 10 yıldır şunu saptadık. İçerisinde milyonlarca kök hücre var ve uygulandığı her yerde sadece hacim kazandırmakla kalmıyor. Aynı zamanda uygulandığı alanda cilt kalitesini artırıyor, cilt altı dokusunun kalitesini arttırıyor. Yani yağ enjeksiyonu sadece hacim veren bir uygulama değil, canlandıran ve bir kök hücre uygulaması olarak karşımıza çıkıyor. Peki yağ enjeksiyonu nerelere uygulanabilir? Yüz bölgesine uygulanabilir, meme bölgesine uygulanabilir ve en sık olarak da popo büyütme için, popo şekillendirme için uyguluyoruz. Her yağ enjeksiyonu aynı şekilde mi? Değil. Yağları biz vücuttan, kişinin kendi vücudundan, fazlalık olan yerlerinden aldıktan sonra bir takım işlemlerden geçiriyoruz. Yüz uygulaması için yapacağımız yağın işlenme metoduyla meme uygulaması için yapacağımız yağın işlenme metodu arasında küçük farklar oluşuyor. Yüz bölgesi için mikro yağ enjeksiyonundan bahsederken diğer kısımlar için de normal yağ enjeksiyonundan bahsedebiliyoruz. Temel olarak evet aynı, ancak yüz bölgesi meme ve popo büyütmek için kullandığımız işlem esnasında hem inceltme yöntemimiz biraz birbirinden farklı hem de enjeksiyon tekniklerimiz birbirinden farklılaşıyor. Yine de tabii ki size uygulanması gereken yöntem konusunda en doğru bilgiyi doktorunuz verecektir. Her hastaya standart bir yağ enjeksiyonu mümkün değildir. Bunu da sizlere hatırlatmak isterim.